Hadi başarılar. Good luck. Başarılar. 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 Başarılar.
Alanya'da ilk düdük, maç başladı. Maça Salih kaleye gönderdi. Bu top dışarı çıkıyor. Mustafa Muhammed ceza sahasına girdi. Mustafa Muhammed top direkten döndü. Dakika beş. Mısırlı golcüsüyle gole böyle yaklaştı az önce Galatasaray. Mustafa Muhammed savunma arkasına Onyekuru'ya. Onyekuru sıyrıldı. Onyekuru vurdu. Top dışarı çıktı. İyi bir pas. Onyekuru kontrol, çalım. Sonrasında bu vuruş. Dribling halinde. Gedson Fernandes kavisi bir orta. Onyekuru bıraktı. Mustafa Muhammed son anda Tayfur. Gedson Fernandes ve Onyekuru için kalkıyor bayrak. Berkan Kutlu aradan oynadı. Salih'le oynadı. Salih vuruşunu yaptı. Top direkten döndü. Bu kez direkt. Farklı açılardan pozisyon ekranda. Bir boşluk Emre'nin önünde. Emre topu aldı. Ceza sahasına girdi. Emre'nin vuruşu, Emre ve gol! Attı. Önündeki boş alanı iyi değerlendirdi. Ceza sahasına sokuldu. Vuruşu savunma daha vurdu. Topu ağlarla buluşturdu. Top savunmadan döndü. Sonrasında sağ ayak gol. Şimdi yerden oynadı Onyekuru. Onyekuru. Onyekuru yerde kalıyor, oyun sürüyor. Bu az önceki pozisyon yerde kalmıştı Onyekuru. Cavellas'a. Cavellas içeriye baktı. Cavellas orta yaptı. Babacar vuramadı. Etebo ve korner. Davidson. Şimdi Mubaçe ceza sahasında. Mubaçe çevirdi. Efecan sekti. Muslera. Bir kez daha kaptanıyla oynadı. Efecan onun ortası. Babacar Muslera inanılmaz kurtarış. Yaklaştı. Aytemiz Alanyaspor izliyoruz. Muslera. İki takım oyuncuları şimdi pozisyonu tartışıyor. Tayfur da içeride. Salih serbest vuruşu kullandı. Kale sahası Berkan uzak noktada dokunamadı. Emre ceza sahasına baktı. Ortayı yaptı. Onyekuru vuramadı. Mustafa Muhammed o da vuramadı. Atak devam ediyor. Ömer onun ortası. Sekti top. Onyekuru son anda Berkan. Onyekuru onun vuruşu. Ayak koyan, müdahale yapan Berkan. Alanya'da ikinci yarı başlıyor. Kullanıldı köşe vuruşu. Orta geldi. Kolkır yükseldi. Gol şansı son anda müdahale. Yine Kolkır Muslera. Kolkır, Mubance, Etebo karşıladı. İçeriye baktı, ortasını yaptı. Kaleci Marafona. Mustafa Muhammed son anda savunma atak devam ediyor top ağlarda ama. Elle oynama var dedi. Oyunu durdurdu. Karar elle oynama. Şimdi Arda Turan topla buluşmak istedi. Yedlin yerde kalıyor. Yedlin kaleci Marafona. Topu taç atışı kullanılsın dedi mücadelenin hakemi. Farklı açılardan ekrana geldi pozisyon. Berkan ceza sahasına Tayfur'a, Tayfur attı çalımını. Tayfur sağına çekti. Tayfur Muslera. Hayır dedi Muslera.
Önce soluna, sonra sağına. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Kafa, top az farkla dışarıda. Yapılan hareket faul. Şimdi uzun oynuyor Marcao. Seken top Onyekuru'da. Onyekuru dışarıya. Efecan'dan Umut. Umut derin bir pas Salih'e. Şimdi Efecan çevirdi. Son anda Marcao korner. Şimdi Efecan'da top. Efecan ortasını yaptı, kafa vuruşu dışarıya. Kontrol Efecan'dan Tayfur'a, Tayfur içeride. Tayfur yaptı ortayı. Kolkır Muslera. Konçor onun ortası Mustafa son anda. Kontrol Mustafa'dan. Mustafa pası Efecan, Efecan. Savunmada Marcao. Yine Efecan. Davidson'a. Davidson ceza sahasına sokuldu. Davidson. Mubance yerde kaldı, top Davidson'da. Davidson onun ortası son anda ve Alanya'da maç bitti. Lider Galatasaray Alanya'dan üç puanla dönüyor.